Cancım, ne olacak bu iş? He? Babam diyor ki beni, notlar böyle olursa beni okuldan alacak, şirketin CEO'su yapacak. CEO. CEO nedir ya dedim ben ona. CEO ne ya? CEO yap bari dedim.
Allah'ın geri zekalısı. Sonra da diyorsun ki İngilizceden niye bir alıyorum?
Furki. Furki. Kendine gelsene oğlum, bir çeki düzen ver kendine. Şu suratın halini görüyor musun? 5 karış. Tabii yedin dayağı, yedin dayağı, mimik yapamıyorsun artık. Böyle kaldın bu mimikle. Hmm. Ya niye canını sıkıyorsun? Dünyanın sonu mu? He? Sınıfta kalırsak kalalım. Gidip bize donanmaya yazılırız.
Hayır Zekicim. Donanmaya falan da yazılmayacağız, sınıfta da kalmayacağız. Heykel bize sınıfı geçirttirecek.
Heykel mi?
Can, heykel ne alemde?
Ya ne oluyor böyle sürekli soru sormalar ya? Sizin benim anam mısınız? Size ne ya? Ya ben nereye gidersem giderim arkadaşım. Kimseye hesap vermeyeceğim herhalde ben gezerken. Yok kimle mesajlaştın, kim aradı? Oraya mı gittin, buradan mı geldin? Evdeydim, oyun oynuyordum o gün. Ne var? Heykel akşama hazır olur herhalde, bilmiyorum.
İyi. O zaman biz de yarın Esma Sultan'a teslim ederiz.
Tamam işte veririz heykeli, alırız notları. Patlatırız gider.
Ne patlaması be? Ne patlaması? Patlama patlama yok. Benim anlaşmamda o yok. Ne patlama diyor bana.
Oh be.
Ne oluyor be? Pişt. Ne oluyor be? Ne kaçtı senin içine?
Ne oluyor ya?
Öküz mü kaçtı?
Benim mutlu olmaya hakkım yok mu ya? He? Ben gülemez miyim? Oto tamirciyim. Arabamı tam... Yaşar Usta. Sen mi büyüksün, ben mi büyüktüm? Sana ne ya? Sana ne be? Sana ne? Esma'ya gitmiyor muyuz ya?
İyi hadi gidelim Esma'ya da şu pazarlık işini halledelim.
Bana bir daha öyle atarlı atarlı konuşma. Bana bak! Öyle bilip bilmeden konuşma. Erkeğin bunları öğrenmemesi lazım.
Bak bu senin ikinci uyarışın, bir dahakine gerçekten çarpacağım ha.
Tamam yani kızıyorsun. Tamam.